Selülit kadınların baş belası, özellikle yaz aylarında daha çok önemsedikleri selülitten kurtulmak mümkündür. Çok değerli, çok önemli bir formülden bahsedeceğim. Kesinlikle bunu kullanan her bayan hem selüliti gidermekte hem cildin parlaklığını iyileştirmekte, pürüzleri gidermekte mükemmel bir etkiye sahiptir. Ve burada kullanılacak en değerli şey doğada bulunan bitkilere kokusunu veren uçucu yağlardır. Bu uçucu yağları bulur kullanırsanız kesinlikle selüliti giderme konusunda çok büyük bir katkı ve fayda sağlayacaktır. Bu uçucu yağların en değerlisi biberiye yağıdır, portakal yağıdır, kekik yağıdır, defne yaprak yağıdır. Bu dört yağı nasıl kullanacağınızla ilgili inşallah mükemmel bir formül sizlere tavsiye edeceğim ve bu cildinizin iyileştirilmesi, pürüzlerin giderilmesi, selülitin giderilmesi konusunda çok büyük bir fayda sağlayacaktır.